Bu programa belki bir yerine yazabilirsin istersen tabii. Konuşkan bir dil her zaman dost bir kulak arar. Bak bu tam senin programına uygun bir söz.
Ee, hoş geldin.
Hoş bulduk Çetin.
Ne haber, nasılsın?
Gayet iyiyim. Seninle uzun zamandır karşı karşıya olmayı bekliyordum. Kafamda bir soru var, hemen sorayım. Ben mi sana konuğum, sen mi bana konuksun? Arkanda çünkü konuk Kutluhan Meral yazıyor. Ama bende de şöyle bir şey var. Konuk Çetin Atdemir.
<laughs>
<laughs>
Ee, sanırım e, evet, bu öncelikle şeyi söyleyeyim. Ben de uzun zamandır karşılıklı bir sohbeti, bir görüşmeyi istiyordum. Güzel denk geldik. Birbirimize konuk olduğumuzu hayal edelim. Sanırım bir mekan ve zamandan bağımsız bir hale bürünecek sohbet. Öyle düşünüyorum.
Peki o halde şimdi bu dönem internet üzerinden yapılan sohbetler arttı. Ben de sempati puanları kazanmak için şöyle başlıyorum. Müsaadenle senin yayına da böyle başlayalım. Üstelik senin bahsettiğin bir konuya da değineceğim. Şimdi üç aşağı beş yukarı iletişim çağına doğdum ve lisansımı, diplomamı İletişim Fakültesinden aldım. Yüksek lisansta da seninle tanıştığımız yer olan iletişim bilimleri üzerinden ikimiz devam ediyoruz. O sınıftayız. Bu bir kaderin oyunu gibi geliyor bana. Bu kadar fazla iletişim var ama gel gelelim benim iletişim teknolojileriyle aram yok. Bunu biliyorsun. Bunun iki sebebi var Çetin. Birinci sebebi iletişim sözünün içinde yer alan iş ekinin, yani Türkçe'de karşılıklı şeyleri yapmayı imleyen, işte konuşmak, gülüşmek, sevişmek gibi şeyleri imleyen iletişimin iletişim teknolojileri içinde olduğuna inanmayışım. Yani ne kadar yeni medya kullanırsak kullanalım, biz hala iletim halindeyiz. Birileri bize iletiyor, biz de onlara sadece iletiyoruz. Bir diğer nokta da şu ki, bize lisansta öğretmişlerdi. Demişlerdi ki iletişimin yüzde seksen sekiz virgül altmış yedisi, şu an bunu atıyorum inandırıcı olsun diye, bedenseldir demişlerdi. İşte ses imgelemi, ses titrer, efendime söyleyeyim jest ve mimikler hareket eder ve asıl mesaj, verilmek istenen mesaj budur. Sözcükler değildir denmişti. Bugün ben burada senin görüntüne sahibim, jest mimiklerine sahibim. E, keza sesini de duyuyorum. Fakat eksik olan bir şey var. Sen dedin ya zaman ve mekandan bağımsız diye. Ben Çetin'i parça parça sahip olmama rağmen dolaysızca ve doyasıya yaşayamıyorum arkadaş. O zaman iletişim mekansaldır da.
E, asosyal bir düşünce, e, asosyal bir e, iletişim nasıl gerçekleşiyor? Çünkü iletişim dediğin gibi her şeyi bize verirken e, eksik bir şeyler var ortada. Bunu görebiliyoruz. Bunu hissedebiliyoruz. E, o yüzden zamansız ve mekansız kavramından çıkıp iletişimin evet mekansal bir içeriğe de sahip olduğunu söyleyebiliriz sanırım.
Sempati puandan kastım da şuydu. Ben nereye bakacağımı bilemezsem lütfen beni direkt böl. De ki Kutluhan yanlış yerlere bakıyorsun. Yani şuraya bakarak mı konuşmalıyım? Buraya mı?
Yok.
Sana mı?
Sen şu anki olduğun yer çok daha güzel.
Peki. İçimden geldiği gibi konuşuyorum. Peki.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim.
Bölüme çok güzel bir giriş yaptık. Ee, yavaştan böyle hem bölüm sorularına geçip hem de bu kavramlar üzerine de biraz sohbet edebiliriz sanırım. Ee, şimdi komşuculuk diye bir başlayalım istersen. Ee, nedir senin için? Ee, nasıl gidiyor komşuculuk? İstersen kavramdan da yola çıkabiliriz. Nasıl arzu edersin?
Şu an kendimi bir Biennale'de gibi hissediyorum. Arka taraf konsept bayağı hoş. Bölümü de izledim. Açılış da çok güzel olmuş. Yani sizin intronuz da çok güzel giriyor. Bu arada lütfen bu kanalı takip edin arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum. Çetin elindeki imkanlarla bir şeyler yapıyor. Bu çok değerli bir şey. Yani ona imkan verseler yaratıcılığın sınırlarını ne kadar zorlayacak? Benim hafsalam almıyor. Muhtemelen uçacak gidecek ama o da yakındır. Benim tavsiyem, nacizane tavsiyem, kanal o kadar büyümeden sonra gelir dersiniz buralar dutluktu, biz buradaydık diye övünür çünkü insanlar böyle şeylerden.
Teşekkür ederim.
Yani komşuculuk e, biraz benim için kötü bir şey Çetin. Çünkü çok iyi anıları, anılar anlatamayacağım belki sana. Komşudan muzdaribim. Muzdarip olanlardanım. Ama bunları da dinlemek istersen
Ee, sen tabii ki kesinlikle dinlemek isterim. Ee, şöyle bir durum da söz konusu. Sen çok yakın bir tarihte zaten e, ev değiştirdin. Yeni komşular edindin kendine. Ee, şeyi de ben söyleyeyim. Bu arada komşuculuk, neden komşuculuk diye e, düşününce aslında bir tür oyun ya. Yani e, buculuk eki çocukluktan doktorculuk oynarız, komşuculuk oynarız, evcilik oynarız ya biz. Aslında komşuculuğun da temeli birazcık buna dayanıyor. Çünkü biz de komşularımızla bir tür oyun oynuyoruz. Onları duyuyoruz ama onların ev içindeki durumlarını duyuyoruz. Birçok şeye şahit oluyoruz ama yan yana geldiğimizde çok iyi iki insanmışız. Merhabalaşıyoruz, iyi günler diliyoruz aynı apartmanın içinde ve çıkıp gidiyoruz. Ama eve geldiğimizde o komşunun gürültüsünü kaldıramıyoruz çoğu zaman. O yüzden böyle bir oyunmuş hissiyle aslında komşuculuk temelini oluşturuyor.
evet.
Ee, sen de çok yakın zamanda yeni komşular edindin. Ee, üzücü de olsa biz bu geçmiş komşu anılarını e, senin için ne ifade ettiğini duymak isteriz.
Hay hay tabii ki. Şimdi yirmi birinci yüzyıl bir iki yüzlük çağ olduğu için şunu yapıyorum ben de bazen. Mesela komşum kapıdan çıkacakken bekliyorum. O gidiyor. Ondan sonra kapıyı açıyorum. <laughs> Doğru. Çünkü günaydın dediğinizde geri dönebiliyor size. Yani günaydın diyorsunuz ama o kadar duvar olmuş ki geri sektiriyor sana. Sen dediğinle kalıyorsun. Sonra böyle kendi başınasın. Acaba şimdi ne yapsam? Asansörden bu katta durup insem mi? Yoksa bu sohbeti sürdürme çabasına girsem mi? O daha kötü. Onu da denedim. Nasılsınız falan demeye çalıştım. İyice. Yani hiç deme daha iyi. O yüzden ister istemez iki yüzlük e, çağı olduğu için ben kapıyı kapatıyorum. Biraz uzak duruyorum. Mübeccel Kıray diye bir sosyolog vardı. Onun çok güzel bir anlatımı var. Diyor ki bizim diyor kente köylülerimiz göç ettikçe yani köylülerimiz şehirleşmeden, şehirlileşmeden şehirlilerimiz köylüleşiyor. Şimdi buradaki köylü lafını kesinlikle pejoratif kullanmıyorum. Köylüden anladığım şu benim. Dünyada sadece kendisi varmış gibi yaşayan insan. Çünkü şehirli olmak demek bir arada yaşamayı bilmek, yani bu katta birileri var, bu duvarın arkasında biri var, ben çöpümü dışarı koymamalıyım gibi refleksleri otomatik edinmiş insan şehirlidir. Ne yazık ki bizim böyle bir derdimiz var. Komşu konusunda bah- bahtsızdım. Çünkü benim komşularım şöyleydi. Yani pazar sabahı saat yedide çekiç ve matkap sesiyle beni uyandıran Ali, efendime söyleyeyim alt katta muhtemelen çocuklarını sabah altı yumurta ve bir kilo balla besleyen ve o çocuk bütün gün o enerjiyi atmak için yarabbim <laughs> dört dönüyor evde, dört dönüyor. Bu arada çocuk bağırıyor. Burada hiç sorun yok. Çocuktur o. Ama ebeveyni ondan daha çok bağırıyor. Burada bir sorun var. Ve ben aşağı inip ya
Neden? Yani
ne bileyim ne ben de bilmiyorum. <laughs> Ben de bilmiyorum. Çünkü onun e, bir şekilde dizginlemesi için bağırması gerektiğini düşünüyor ebeveyn. Ama bu bir döngüye sokuyor. Çocuk da ona söz geçirmek için bir üst kademeye çıkıyor. Ve bunlar yukarı çıktıkça ben üst kattayım, bana geliyor hepsi. Ya dolayısıyla kitap okuyamazsın mesela öyle bir yerde. E, pek anlaşamadım komşularımla orada. Komşu kelimesiyle ilgili de şöyle bir şey karşıma. Konuşlanmak. Orada da iş eki var. Yani karşılıklı yapılan bir şey.
Hı?
Ya da konaklamak. İki tane, ikisinden de gelmiş olabilir. Konuşlanmaktan da gelmiş olabilir. Konaklamaktan da gelmiş olabilir. Kesinlikle bir oyun oynuyoruz. Dediğin çok doğru, çok güzel bir tespit. Bakalım bu oyun ne kadar sürecek? Onun dışında kalan kısmında hani komşu kelimesi bizim için ne ifade ediyor diye sorduğumda çok basitçe komşu bana yakın olan insan. Peki buradaki yakınlık, yani o yakın sözcüğünün ille de fiziksel bir yakınlığı imlemesi şart mı? Dolayısıyla bu manevi bir yakınlık da olabilir. O zaman o zaman sen benim komşumsun.
Kesinlikle. <laughs>
Yani komşuyu çocuğuna emanet ederdin. Biz pazar sabahı komşularla kahvaltı ederdik. Yani böyle bir ilişkiydi o. O başka komşuydu ama. Çünkü o komşular çocuklarına şöyle söylerlerdi. Aman evladım bak hasta vardır, uyuyan vardır, dikkat et. Aman televizyonun sesini kısın, hasta vardır, uyuyan vardır, apartmandasınız. O bilinç bugün yok ne yazık ki.
Evet.
Derdimiz biraz bu.
Ee, o zaman bir komşu anısı,
Patlat bir komşu anısı. Tabii.
patlat bir komşu anısı da <laughs> şey şenlensin ortam böyle. Millet gülmeye geldi belki. Şu an biz bir kavramların içine falan girdik. Böyle birazcık
Tamam. Tamam Çetin, sen nasıl istersen güldür güldür.
e, bu arada kavramların içine girmek çok çok e, mutlu etti beni. E, bunu paylaşabiliyor olmak. E, ama işte arada bir es vermek, böyle nefes aldırmak da gerekebilir belki.
Kesinlikle tam vakti. Şimdi bir de şunu değerlendirmemiz lazım. Hani komşuyla ilgili eskiden kulağıma çok asil gelen sözler vardı. İşte komşu komşunun külüne muhtaçtır. Aa, komşu, bu kötü bir gerçi ama komşunun tavuğu bize kaz görünür. Efendim söyleyeyim. Komşuda pişen bize de düşer.
Hı hı.
Komşuda pişer bize de düşer. Şimdi ben bunları bu dönemde artık adamların söylediğine inanmaya başladım. Bu adamlar müzik grubu olan değil, bu Karaköy'de nargile içen adamlar. Bak şöyle oku atasözlerini, gerçek manası ortaya çıkacak. O komşunun tavuğu bize kaz görünür.
<laughs>
Komşuda pişer bize de düşer. Şimdi böyle baktığında bunlar aslında nemalanan kültür, nemalanmak var bunun içinde. Ha, onlar yapsın, hazıra konayım. Yani bir kenevari bir yaşam.
Hı hı.
Sanırım bu atasözlerinin bir kısmını adamlar söylemiş. Karaköy adamları.
Karaköy adamları.
Karaköy, nargile adamları. Karaköy demeyelim. Karaköy güzel bir muhittir. Karaköy şimdi burada e, bizi kesmesinler. Ha, komşuyla ilgili anıyı da anlatayım. Şöyle, anıyı bu arada yeni oluştu. Yani uzun bir eski bir anı değil. İşte sen bana komşuculukla alakalı konuşalım Kutluhan deyince ben de dedim ya ben bu adama komşuculukla ilgili hiç mi güzel bir şey anlatamayacağım? Anı, anı yaratmam lazım. Biliyorsun anneanne ameliyat olduğu için arada onda kalıyorum.
Evet.
Anneannemde kalırken anneannem de komşularını çok över yani. Ona göre binada yaşayan herkes seçilmiş ve girmiştir. Peki anneanne, ona, onu dinleyelim. Ben bir ara fırsat buldum. İşte çıktım daireden, o uyuyordu. E, asansöre bindim, en üst kata çıktım. Dört katlıydı. En üst kata çıktım. E, bir etrafa bakıyorum. O da şundan dolayı bizim Mustafa'nın çok güzel bir e, düşüncesi vardı. Bir mahalleyi tanımak için ha, onun kedilerine bakın diyor. Eğer kediler insandan kaçmıyorsa o mahalle iyidir. Laçin ekledi. Eğer kediler besiliyse o mahalle daha iyidir.
Daha iyi.
Mesela senin evinde kedi var. Çetin iyi biri. Bak böyle çok basit yani aslında bunlar. Göstergeler var. Benim için de komşuya ait ilk gösterge e, komşunun kapısının önünde ayakkabı var mı yok mu?
Çünkü arkadaş o ayakkabı kokar.
Aa,
O ayakkabı oraya onun için bırakılmaz falan diye düşünceler var kafamda. Yani tabii ki bırakabilir ama yani yığınla ayakkabı olur bazen bilirsin. Merdivenleri falan kaplar ayakkabı.
evet.
Bunlara bakacağım. Anneannemin dediği komşuyu arayacağım. En üst kattayım. Gezmeye başladım, şöyle bir kolaçan ediyorum. Bir kat aşağı indim merdivenlerden. İlk hayır gelmedi dördüncü kattan. Üçüncü kattan da hayır gelmedi. Derken o sırada pat elektrikler kesildi. İyi ki asansörle gitmiyorum. Ama ne güzel ki artık cihazlarımız var. Hemen açtım elektrik fenerimi buradan şeyi telefondan. Fenerle yürüyorum. Bir kat daha aşağı indim. Bir şeye çarptım. Bir şey devrildi ama o apartman boşluğuna devrildiği için pat diye ses çıktı. O sırada hemen bak yani yarım saniye geçmeden kapı açıldı. Adamın teki. Ramazan Ramazan ne arıyorsun burada? Dedi. Bu adam aynı bu yağmur yağdığı zaman türeyen şemsiyeci var ya, onun gibi orada bitti. Yani kapının arkasında bekliyormuş mübarek, yani beni bekliyormuş. Ben de düşündüm lan nasıl bir haldeyim, niye geldim, ne yapıyorum diye. Elimde fener. O kapıyı açınca ışık oradan vurdu. Çarptığım şeyi de gördüm. Çarptığım şey de Çetin bak çok enteresan. Şöyle bir fıçı gibi üzerine ayakkabı koydukları bir fıçı. Şimdi benim elimde fener. Fıçıya çarptığımı görünce benim aklıma hemen bir şey geldi. Ya bizim buraların çocuğu yaklaşık iki bin üç yüz dört yüz yıl önce ne diyordu elinde fenerle sokakları gezip fıçıda yaşayan Diyojen arkadaş Sinoplu. İnsan arıyorum insan diyordu. Adam bana Ramazan Ramazan ne arıyorsun deyince insan arıyorum kardeşim dedim ben de bir anda. Ama Ramazan Ramazan sözünden aslında bir şeyleri anlamam gerekirdi. Oradaki Ramazan Ramazan kalıbını biliyorsun. Ramazan boyunca her lafımızın, özellikle sinirlendiğimiz her anın başındaki ikilememiz.
Yani
Adam Ramazan Ramazan ne arıyorsun insan deyince Ramazan Ramazan sokacağım insanına dedi. Ben Ramazan Ramazan'ın ne olduğunu idrak ettim. Bu arkadaş diline oruç tutturuyordu belki sansürleyip Ramazan'ı ama zihnine oruç tutturamıyordu. Bunun orucu da kabul olmaz bu eşşoğlu eşeğin deyip hadi be oradan dedim, aşağı indim. Komşularla iyi bir anım olmadı. Çetin, işe yarar mı bu hikayeler? Nasıl gidiyor?
efsane şu anda.
Dün yazdım. <laughs>
<laughs> Bir dakika, dün yazdım dedin. Böyle bir adam yok mu?
Yok be Çetin, nerede var ya?
Ya.
<laughs>
<laughs>
Önemi var mı gerçek olup olmamasının? Burada var işte, ne olacak?
Ay.
Sen o adamı gözünün önüne getirmedin mi?
Aa, çok iyi. Getirdim ha yani çok net getirdim ve hani e,
Ya ben de getirdim.
bitti yani.
Peki bu karantina sürecinde nasıl geçti senin için komşu ve komşuculuk?
Tamam. Önce bir karantinadan biraz konuşalım. Şimdi bu karantinayı ilk olarak Sağlık Bakanı anlattığında gönüllü karantina dediler hatta uygulamanın adına. Ben de nedir bu, ne menen bir şeydir diye bir okudum. Bir gördüm ki Çetin, ben hayatı boyu gönüllü karantinadaymışım. O yüzden gayet kolay karantinada olmak. Bir de bir söylemde şuydu. Hayat eve sığar, böyle diyorlardı. Yani kuşkusuz hayat eve sığar ama senin hangi malzemeyle hayata katılacağına çok bağlı.
Evet.
Yani senin e, kapasite, idrak ve algın neyse eve getireceğin şey o. Ya ben bunu internette gezmeye benzetiyorum. İnternette doğru bilgiler tabii ki var ama yanlış bilgi belki daha fazla. Ve seçici ve ayıklayıcı olmak gerekiyor o denizde yüzerken. Aynı şekilde hayatı eve sığdırırken de nelerle uğraşacağımız bizim için çok önemli. Bu noktada algılarımızın biraz önemine dikkat çekmek istiyorum. Çünkü Jacques Ellul diyor ki, Fransız filozof, çok seviyorum kendisini. Biz diyor araçla düşünürüz. Hayatı araçla algılarız. Yani şöyle bir örnek veriyor. Elimde bir çekiç varsa her şey benim için çividir. Bir kameram varsa her şey fotoğraf karesidir. Bir kalem tutuyorsam hepsi yazıya geçirilecek birer sözdür beni bekleyen. Eğer bizim bugünlerde elimizden şu aletler, akıllı telefonlar düşmüyorsa bir akıllı telefona bakalım. Mesela tık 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 dört saniye, beş saniye muhafaza ediyorum sadece zihnimi orada. beş saniyede bir gönderiyorum. Bir de bir kitabı düşünelim mesela. Bir kitaba başladığımda şunun bilgisine sahip olmalıyım. Yani ben ilk satırda okuduğum şeyi son satıra kadar saklamalı ve hatırlamalıyım ki bu kitap bütünlüklü bir anlam ifade etsin benim için. Şimdi bu sadece kitap ve telefon mevzusu değil, bu hayata karşı bir bakış. Öyle düşünüyorum. Eğer ben hayatı dörder saniyelerle yaşamaya alışırsam yaşamı da tam kavrayamam. Ama eğer kitap gibi bütünlüklü kavramaya yanaşırsam ben o kitabı, yani bu kitabı demek istiyorum, öyle doldurmak isterim ki en güzel seçtiklerimle yazmak isterim. Yarın öbür gün birileri okusun diye. Bu da benim aklıma koleksiyonerliği getiriyor. Yani bir koleksiyoncunun titizliği, onun özeni ve hayatı boyunca uğraşı. Sonra zaten koleksiyoner ne yapar? Devreder, torunlarına miras bırakır onu, hatıra bırakır. Ama biz bugün istifçiyiz. İstifçi de ne kadar çoksa mantığını gidiyor. Yani ne kadar çok like alırsam, ne kadar çok beğeni alırsam, ne kadar çok takipçi alırsam. Çok bunlar bizim hayatımızı, hayata olan kavrayışımızı gerçekten alt üst edecek şeyler ama Çetin'in kanalını çok takip edin.
<laughs>
Şimdi bir de yirminci yüzyılın büyük sosyologlarından, yalnızca sosyolog değil, birçok farklı antropolog da aynı zamanda, Edgar Morin diye bir insan var. Gadamer gibi o da yüzlerine dayandı. Maşallah ömürleri çok uzun, uzun da olsun, hala üretkenler. Edgar Morin geçen gün bir baktım bir yayına bağlanmış telefonuyla ve şöyle bir benzetme yapıyor. Siz dışarıda virüs enfekte olan kim bilmiyorsunuz. Virüs size kimden bulaşacak bilmiyorsunuz ya diyor. Biz de bir zamanlar Gestapo ner- neredeydi, nereye konuşlanmıştı bilmiyorduk, beni arıyorlardı. Ya da kim beni ihbar edecek ben de bilmiyordum diyor. Ve tabii böyle bir benzetmeyi yapabilmek için işte bir asır yaşamak lazım. O aynı zamanda o entelektüel doluluk lazım. Ee, ve ekliyor, diyor ki bugünleri çok iyi değerlendirin. Çünkü bugün acı çektiğinizi söylüyorsunuz. Ama e, eğer değerini bilemezseniz tekrar çekeceksiniz. Bugün neleri kaçırdığınızı, neleri ziyan ettiğinizi, neleri ıskaladığınızı bir görün ve hayatı bundan sonra öyle yaşayın. İşte bak yine Morin de beni destekleyen, bütünlüklü anlatıma katkı sağlayan bir argüman peşinde.
Bunlardan bağımsız olarak e, kötü komşu anılarına, kötü komşulara denk geldiğini e, düşünerek kiminle komşu olmak isterdin diye bir soruyla devam ediyoruz.
Şimdi ben bu karantina döneminde en çok Hegel okudum. Sen de biliyorsun, konuştuk seninle.
Evet.
Hegel'le güreşmeme rağmen Hegel her seferinde onu anlamadığım için, belki de Türkçe'ye çevirisinden dolayı biraz da beni yeniyor, yenmeye devam ediyor. O bir yan komşum olsun isterdim. Bir kapısını çalardım, bir otururdum dizinin dibinde, söyle bakalım derdim. Yani bu, bu arada Hegel'in çok enteresan bir şeyi var. Yani ben sadece tezime çalışırken karşıma çıktı. Yani hep onu mutlak idealizmle özdeşleştiriyordum ve bakmıyordum bile. Çünkü ben daha materyalist bir felsefeye aşinayım. Ama gel gelelim Hegel'in ben Husserl'de bulunca, Husserl fenomenolojiyi almış Hegel'den. Ne bileyim Heidegger paragraf paragraf, sen çok iyi bilirsin felsefe mezunu olduğun için. Paragraf paragraf aşırmış yani bir nevi. Sartre desen varlık ve hiçliği yazarken tıkanmış, dönmüş Hegel okumuş. Dolayısıyla bu adam ölmüş, hatta üniversiteye Hegel'i anlatsın diye Schelling'i çağırmışlar. Schelling konuşmayı yaparken konuşmayı dinleyen üç isme bak. Bakunin daha sonra anarşizmin en baba kitaplarını yazacak. Efendime söyleyeyim Engels, Marx'la beraber neler neler yapacak. Kierkegaard, yani varoluşçuluğun babası çıkacak. Yani adam o kadar herkesi etkilemiş ki ya ondan çekip çıkartıp büyümüşler ya da ona karşı büyümüşler. O yüzden bir daha dönüp bakmak lazım. Bu yılda Hegel'in iki yüz ellinci doğum yılı, onu da söyleyeyim. Rahmetle analım kendisini.
Rahmetle analım. E, toprağı bol olsun, düşüncesi daim olsun diyelim. En azından yeni düşünceler çıkarabilsin diye daim olsun.
Benim çok sevdiğim bir büyüğüm bir şey söylüyor. Çok hoşuma gidiyor. Ya bu felsefe e, tarihi dediğiniz şeyi çok da abartmayın. Toplasan üç beş kişinin arasında sohbetidir diyor.
Çünkü baktığında eğer hepimiz aynı binada yaşıyorsak, bunu, bu binayı yeryüzü olarak da düşünebiliriz. Bu yeryüzünü nasıl e, yaşayıp nasıl kullanacağımız, e, bizden sonrakilere nasıl bırakacağımız çok önem taşıyor. Çehov metinlerinde hep hatırlarsın, hep şöyle diyaloglar vardır. Bundan yüz yıl sonra hep böyle bir karakter çıkar. Bundan yüz yıl sonra şu ağaçlıklar var ya diye lafa başlar. Yani müthiş bir bilinç. Yani o yüz yıl sonrasını sürekli hayal ediyor olmak. Müthiş bir şey yani.
Hı.
Apayrı.
Peki bu e, süreç başlamadan önce e, bu soruyu iki türlü sormak istiyorum. Bir, en son kime sarıldığını hatırlıyor musun sorusu. İki, e, bu süreç başlarken hepimiz için bir şey oldu ya, hani al, e, bilinçli olmamız gerekiyor dedik. Ve bu sırada insanlarla artık sarılmamaya başladık. Mesafemizi korumaya başladık. Böyle o süreçte içine oturan biri var mı sarılamadığın? Yani gidip ama durduğun e, biri var mı?
Şimdi çok dürüst konuşacağım fakat e, bu doğru değil. Yani başta söyleyeyim, hani sakın ama sakın kimse böyle şeyler yapmasın. Yani benim aklımda ne yazık ki Desmond Morris'in çok güzel bir kitabı vardır. Sevmek Dokunmaktır diye. Hatta çağımızın bütün hastalıklarının dokunmadığı için, yani bir anne temelde çocuğu morali bozulduğunda, ciyak ciyak bağırdığında ne yapar? Yani ona yemek de versen, oyun da, hayır. İlle de alacak, koyacak, burasına dokunacak, sarılacak. O yüzden ben sarılmadan duramıyorum. Yani kim bilir kaç kişiye sarılmışımdır ama bir, bir kişiye son kez sarıldım. Yani sana daha sarılmayacağım dedim. Anneannem de, anneanne bypass ameliyatı olmuştu. Sana son kez sarılıyorum, bak virüs var, bir daha sarılmayacağım dedim. Ee, en son dün sarıldım. Çünkü dün ikimizin de e, tehlikeli süreleri dolmuştu. Biz taşındık işte, araya bir on beş gün koydum. E tamam iyi dedim durum. Bir sağlığımda da bir şey yok. Bir daha sarıldım. Onun dışında e, çoğu kişiye dayanamadım. Hatta bir arkadaşım e, evlendi. Nejat ve Tuğba. Onları tekrar kutlarım. Nejat bundan nefret edecek ama sağlık olsun.
<laughs>
<laughs> Onlara da dayanamadım. E, sağ olsun şahit olarak beni çağırdılar. Gittim.
Ay, çok.
Sarıldım giderlerken. Dayanamadım çünkü. Maalesef o konuda kısamıyorum kendimi Çetin. Peki programın ikinci kısmına hoş geldiniz. Efendim bugün Çetin Atdemir'i ağırlıyor.
Bir dakika. <laughs> Bir dakika.
<laughs>
Buna hazır değilim. Buna hazır değiller.
Tamam. Burayı kimse kesemez arkadaş.
Yok yok.
Burayı kimse kesemez. Programın ikinci kısmında Çetin Atdemir'i ağırlıyoruz. Hoş geldin Çetin. Bugün nasılsın? Bu da şarkı. Bak böyle çıkabilirsin. Kanalı takip edin ve abone olun lütfen. Bunu ben de size sö- söylemem hayatta böyle laflar. Lütfen.
<laughs>